Kız Aslan kanalında yeni birlikteyiz. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar hmm, planlama yapacağız. Haftaya video planlamasını yapacağız. Hmm, haftaya pazartesi Brawl Stars gelecek. Perşembe de Roblox'ta bir iki A'ya gelebilir. Oyunlarda hangi oyun olsun? O da sürpriz olsun. Hangi oyun olacak? O da sürpriz olsun yani. Pazarda yine böyle belki bir planlama gelebilir. Ve bugünkü videomuz bu kadardı. Çok uzun bir video olmayacaktı zaten. Hmm, o zaman her hafta bu arada olacak böyle planlamalar. Pazar günü olabilir her hafta. Olabilir yalnız. O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay. <laughs> Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.